Böyle bir kelime vardı. Busy.
Bizim.
Bizim yağ vardı ama bizim yağı sen almaya çalıştığında bizim yağ sana ne demişti? Hayır, beni alma.
Yoğun.
Ne?
Yoğun demek.
Aynen öyle.
Yoğun.
Ben dedi yoğunum, meşgulüm dedi, değil mi? <laughs> Bu da güzel bir hikayeydi. Ha, şimdi bir tane daha vardı. Şu. Crowded kelimesi. Crowded.
Kalabalık.
Bravo. Nasıldı hikaye? Kral vardı. Dıt dıt diye bağırıyordu kalabalığın içinde. Kral dıt dıt diye kalabalığın içinde bağırıyordu. Şimdi düşünün, bir kral var. Tacı işte üzerinde, işte böyle pelerini bilmem nesi. Elinde asası. Kalabalığın içinde dıt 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 diye bağırıyor. Kalabalık, crowded. Diğer kelimemize geçiyorum. Kiosk.
Büfe.
Büfe. Aferin Emre. Hikayesi nasıldı?
Mesela böyle bir şeyi böyle kıyaslıyorduk ama büfede kıyaslıyorduk.
Aferin Emre. Süper.